Cumhuriyet Halk Partisi'nde özellikle Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu ikileminin dışına çıkılması lazım. Cumhuriyet Halk Partisi büyük bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş arasına sıkışmış dar bir parti değildir. Büyük bir partidir Cumhuriyet Halk Partisi. Tuzağa düşmektedir Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi. Cumhuriyet Halk Partisi bir Ekrem İmamoğlu partisi değildir. Cumhuriyet Halk Partisi bir Özgür Özel partisi de değildir. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Onun için de doğru politikalarla halkı nasıl kucaklayacaklar, seçime nasıl çalışacaklar? Şu anda seçimlere 2,5 yıl var gibi gözükmekle beraber göz açıp kapayıncaya kadar bu süre geçiyor kardeşim. Daha sonra seçimle karşı karşıya kalındığı zaman sahip olamadıkları sandıklarla karşı karşıya kalıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski genel sekreteri Gürsel Tekin özellikle ve özellikle sandık hakimiyetinin olmadığını, on binlerce sandıkta Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiçbir şekilde temsil edilmediğinden bahsetti. Sandığa sahip çıkmadan nasıl seçim kazanacaksınız dedi. Öyle değil mi? Özcan Purçu, Cumhuriyet Halk Partisi eski 27. dönem milletvekili Oğuz Kağan Salıcı'nın kalkıp da 21 bin üyeyi Cumhuriyet Halk Partisi'ne Özcan Purçu kayıt yaptırma aşamasında kayıt yaptırmayı engellediği iddia ediliyor. Özcan Purçu söylüyor bunu. Geçtiğimiz akşam Politik Gündem'de söyledi ve Kemal Kılıçdaroğlu döneminde de Cumhuriyet Halk Partisi'ne fazla üye almayalım, partinin yönetimini ele geçirir bunlar, delegasyon sistemini bozar diye Oğuz Kağan Salıcı'nın tamamen Özcan Purçu'yu engellediği iddia ediliyor. Ve bütün bunlardan dolayı da Özcan Purçu ondan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etmiş. Onu görmüş vaziyetteyiz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi derlenip toparlanması lazım. Kendi iç hizipleriyle iktidara gitmek mümkün değil. Bugün güçlü gibi gözükse de Cumhuriyet Halk Partisi geçen süre aleyhine işleyecektir.